Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, tekrar Buluğul Meram kitabının Kitab-ül Cami' bölümünün Bab-ı Zühd vel Vera, şurada hemen başlığı gösterelim. Şurada olduğu gibi Bab-ı Zühd vel Vera kısmının 4. hadisinden başlıyoruz. Dün 2 ile 3 okumuştuk. Bugün 4'ten başlıyoruz. 4'te ne var? Ve anne İbni Umar radıyallahu anhuma, dün kısaca değinmiştik yine buna. Abdullah İbni Ömer'den rivayete göre o şöyle dedi. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Men teşebbehe bi kavmin, kim bir kavme, millete benzerse, kendini benzetirse, fikir olarak, yaşam olarak her yönüyle, fehuve minhum, o onlardandır artık. Müslüman değildir. Ahracehu Ebu Davud. Bunu Ebu Davud Sünen'inde rivayet etti. Kitabında yazdı, çıkardı. Ve sahhahahu İbn Hibban. İbn Hibban da bu hadisin sahih olduğunu söyledi. Evet. Ve an İbn Umar radıyallahu anhuma kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Ahracehu Ebu Davud ve sahhahahu İbn Hibban diyoruz. Men teşebbehe bi kavmin, bunu söyledik. Bir kavme, bir millete benzeyen. Nesi benzeyen? Giyim kuşamından tutun, yeme içmesine, fikrine, yaşam tarzına, kafa yapısına, kalbine varıncaya kadar, her yönüyle kültürüne, diline varıncaya kadar Arapçadan, Türkçeden Arapça kelimeler, Farsça kelimeler çıkaralım. Bunlar Müslüman ülkeler, Müslüman milletler. Biz istemiyoruz. Onların yerine Fransızca kelimeleri koyalım dediği andan itibaren bir insan kafir olmuştur. Artık onun Türkçeyi korumak için milliyetçilik şeyleri, söylemlerin hiçbir şeysi yoktur. Bu aynı ayetin, bu hadisin benzeri Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tettehizul yehude ve nasara evliya. Ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanları sakın dostlar edinmeyin. Ve men yetevellehum minkum, onları dost edinen kimse, onlara benzeyen kimse, onlara efendim içli dışlı olan kimse, fe innehu minhum, bilsin ki o da onlardandır artık, Müslüman değildir diye bunu özellikle ilk yazılan tefsirlerden olan Maturidi'nin tefsirinde, Tevilat Kur'an'da da oradan alıntı yaparak bize tercümesini okuduk. Şu anda basılmış haliyle en kaliteli alimlerin tercüme ettiği, yani sıradan ticari bir tercüme de değil. Tercümesinden de bizzat okuduk, Arapçasını da okuduk. Bu iş şakaya gelir bir şey değil. Öyle ideolojik bir şey olduğunu sanmayalım. Bir kavme benzemek, bugün çocuklarımız, neslimiz şu 40 yaş altı neredeyse tamamına yakını. %99'u Onlara her yönüyle benzeyen bir tip oldu. O yüzden bu karanlık çağı onlar başlattı. Onları da biz yetiştirdik. Yani okula verdik bir Müslüman evladı olarak, üniversiteden ateist, deist, komünist, sosyalist, kemalist vesaire çıkmaya başladıklarında bile göz yumduk. Kendi kendine düzelir. 40 yaşına varınca, evlenince, işini eline alınca düzelir, namaza başlar. Kendi kendine düzelme diye bir şey olmaz. Olmadığı gibi şimdi başımıza onlar bela oldu. Kendi neslimiz, kendi yetiştirdiğimiz, parasını kendimiz finanse ettiğimiz, ekmeğimizden kestiğimiz, efendim kendi günlük harcamalarımızdan kestiğimiz, yeter ki bunlar okusun, rızıklarını elde etsinler diye rızkta Allah'a güvenmeyip sisteme güvendiğimiz yerde, eğitim sisteminde, eğitim bizim teslim ettiğimiz, veriyorsan kardeşim akıbetine katlanacaksın dedi sistemde. Benim şeyimi biliyorsun, ben Kemalist bir sistemim. Ama ben bile bazen Kemalist çıkaramayabiliyorum. Ama Müslüman çıkmaması konusunda da sana garanti verebilirim diye açık açık bize söylemesine rağmen biz yine de tamam abi önemli değil dedik. Verdik. Müslüman olarak verdiğimiz, temiz olarak verdiğimiz çocuklar 20 sene sonra karşımıza bize düşman, dinimize düşman, kültürümüze düşman, Amerikancayı, Rusyacıyı, İsrail sever, Müslümanlıkla ilgili şeyler de Arap sevicisi diye bizi tekrar itham eden bir nesil ortaya çıktı. Ve şu yakın zamanda da onlar mührünü vurdular. Bizim çağımız başlıyor, karanlık çağ başlıyor. Yeniden biz Kemalizm despotluğunu, diktatöryasını başlattık dedikleri mühürlerini resmi olarak vurdular ve o çağı başlattılar. Şimdi iş işten geçmeden yapmamız gereken bu çağı tersine çevirmek. Başlamadan karanlığın içine daha yeni girmişiz. Henüz çıkma şansımız var. Ortasına vardıktan sonra yüzlerce, binlerce kurban vermeden, kan akmadan, ölümler olmadan, dar ağaçları kurulmadan o şey bir daha geri dönmez. O yüzden şimdiden uyanık olmamız lazım. Ramazan'ın son günlerindeyiz. Kadir Gecesi'ndeyiz. Son 10 günündeyiz. Son birkaç günümüz kaldı. Bunları kesinlikle Kur'an'a dönüş için iyi kullanmamız lazım. Yoksa karanlığın içine girmiş bulunuyoruz. Ama başındayız. Karanlık çağı yeniden İslam çağına, aydınlık çağına çevirmek için ayet, hadislerden başka, Kur'an ve sünnetten başka kesinlikle ve kesinlikle tarikatlar dahil, cemaatler dahil alternatif değil. La mübeddele kelimati. Sadece ve sadece Kur'an ve sünnet ve gerçek ehli sünnet alimlerimizin yolundan başka bir şey değil. Ve an İbn Abbas'ın radıyallahu anhuma kâle, 5. hadisimiz Abdullah İbn Abbas. Bunlar hep nedir? Abadile diyorduk. Abdullahlar. Abdullah İbn Ömer, Abdullah İbn Abbas, Abdullah İbn Zübeyir, Abdullah İbn Amr, Abdullah İbn Mesud. Başka da var. Abdullah bin Sellam falan var ama bunlar Abadile kısmına, Abdullahlar kısmına sokmuyorlar. Bu özellikle dördü daha çok meşhur. Abdullah İbn Mesud hariç. Abdullah Mesud bunların ağası, başı, reisi gibi kabul ediliyor. Hocaları gibi kabul ediliyor. Büyük sahabelerden, en büyük sahabelerden. Daha çok bu dördü Abdullah İbn Abbas, Abdullah İbn Ömer, Abdullah İbn Zübeyir, Abdullah İbn Amr. Bu dördü kastedilir. Bunlardan rivayet edilir. Bunların hepsinin Şeyleri, babalar da Müslüman olduğu için radıyallahu anhuma denir. Ve genelde isimleri söylenmez. İbn Abbas, İbn Ömer, İbn Zübeyir, İbn Amr olarak geçer. Radıyallahu anhuma diyoruz. Babalar da Müslüman olduğu için gale dedi. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma gale. Ne diyor Abdullah İbn Abbas? Bu hadis çok önemli arkadaşlar. Araplarda, hatta ben Sudan'dayken Cezayir hocamın ilk bana öğrettiği ezber ettiği hadislerden birisiydi. Sanırım başında da bu vardı. İlk buydu galiba. O zamandan beri de ilgimi çeker ve birçok yerde de hala ilk olarak bu ezber edilir. Abdullah İbn Abbas diyor ki Kuntu halfen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmen. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkasındaydım. Arkasından kastı devede binmişler, binekte. Arkasına da Peygamberimiz onu bindirmiş. Fakale buyurdu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ne dedik? Abdullah İbn Abbas gale Kuntu halfen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmen. Ben bir gün Peygamberimizin arkasındayım. Terike deniyor bunu Türkçe'de. Yani bir binekte, devede, atta birisinin arkasına binmek daha çok hafif olanları bindirirler. İki tane ağır insan ata eziyet olur diye bindirmezler. Bunlar da çocuk, 10 yaşlarında bir çocuk. Abdullah İbn Abbas. Peygamberimiz binitinin arkasını, devesinin arkasına onu bindirmiş. Terikesine diyoruz o yüzden bindirmiş. Terikesindeydi. Fakale dedi, buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ya gulam, ey çocuk. Gulam kelimesi arkadaşlar 12-13 yaşlarında, yani 10 yaşta başlıyor aşağı yukarı 10-11 yaşlarında. 13, 14, 15, 16. Yani bu baliğ olunca kadar, akıl baliğ olana kadar süreç tam hizmet çağı olduğu için çocukların tam öğrenme, her şeyi tam kavrama, temyiz yaşı olduğu için onlara gulam diye hitap edilir. Kölelere de gulam denilir. Çünkü köleler o yaşta alınır genelde. En değerlisi o yaşta olanlardır. Çocuk yaşta olanlardır. Kendisi eğitebilmesi için kişi, kendi yetiştirebilmesi için, sanat olarak, hizmet olarak en iyi verimi alabilmek için onu o yaşlarda kendisi yetiştirmek ister. O yüzden o yaşlarda onlara gulam diye hitap edilir. Kendi çocuğu dışında başkalarının çocuklarına, bu yaşta olanlara yine ya gulam diye hitap edilir. Ey genç, ey çocuk der gibi. Yani ikisinin arasında bir şey. Türkçe'de tam karşılığı yok. Böyle kullanılır. Ya gulam, ey çocuk. İhfazillâhe yahfazke. Sen Allah'ın hukukunu koru, Allah da seni korusun. Yani Allah'ı koru manası değil. Yani Allah'ın dinini, ibadetini, inancını vesaire ahlakını bu manada koru. Sen Allah'ın emrettiklerini, dinini koru, Allah da seni korusun. İhfazillâhe yahfazke. İhfazillâhe, bak aman ha diyor, Allah'ın hukukunu koru. Tecidhu, böylelikle ne olur? Onu bulursun Allah'ı. Tücaheke, önünde, yönünde, yani nereye dönsen onu bulursun. Hep yardımını, rahmetini görürsün manasına bu. İzâ seelte, bir şey istediğin zaman fes'elillah. Bu sormak değil, istemek burada. İzâ seelte, istediğin zaman fes'elillah, Allah'tan iste.
Ve izesta'ante, yardım istediğin zaman İyyâke na'budu iyyâke nesta'inu diyoruz bu manada. Yardım istediğinde, yardıma muhtaç olduğunda festa'in billahi. Allah'tan yardım iste. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ve iyyâke nesta'ini uygula diyor yani. Başkasından değil, Allah'tan yardım iste. Ravahat Tirmizi, Tirmizi rivayet etti. Ve kâle, dedi ki hasenun sahihun. Yani bu rivayetleri, senetleri var. Bazı senetlerde hasen, bazıları sahih demek. Bu Tirmizi'nin özel tabiridir. Başka şeyler alimler, hadis alimler kullanmaz. Sadece Tirmizi kullanır. Yani bende bunun yolları var. Başka senetler de var. Bu senetlerin bir kısmı hasen, bir kısmı sahih demek. Dolayısıyla sahih. Evet, bu <clears throat> zaten bu hadisleri ezberliyoruz ama bu hadise biraz daha dikkat edeceğiz. Ajanda kullanıyorsak ben mutlaka kullanılması taraftarıyım. <clears throat> Hatta normal direkt ajanda olmasa bile şeyli olanlar, tarihini kendiniz üzerine yazdığınız ajandalar var. Yani günlük not alabileceğimiz. Onların içine mutlaka bu hadisleri yazalım. Yazarken daha çok akılda kalıyor. Yazarken, okurken, sesli okurken bunlar zihne daha çok kazıyor. Dolayısıyla bu başta yazacağımız hadislerden, bugün yazacağımız şeylerden bir tanesi. Ne diyeceğiz? Ya gulâm, ihfazillah yahfazke. Sen Allah'ın hukukunu koru, o da seni korusun. İhfazillah tecituhu dücaheke. Allah'ın hukukunu koru ki her nereye yönelsen onun rahmetini, bereketini, yardımını göresin, bulasın. İzâ se'elte fes'elillah. İstediğin zaman Allah'tan iste. Ve izâ ista'ante festa'in billah. Yardım istediğinde de Allah'tan iste. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Yardım gerektiğinde de o yardımı da Allah'tan iste. Paran yetmiyor, gücün yetmiyor, Allah'tan iste. Önce Allah'tan iste. Ravahu Tirmizi ve kâle hasenun sahih. Şimdi ne istedi burada? Dört tane şey tavsiye etti. İlk ikisi Allah'ın hukukunu korumak. İlk ikisi. Allah'ın hukukunu dediğimiz Allah'ın bize emrettiklerini ve yasakladıklarını. Ya gulam ihfazillâhe yahfazke. İhfazillâhe tecidhu tücâheke. Ve izâ se'elte fes'elillâhe. Ve izâ ista'ante festa'in billahi. Bu kadar. Başından okursak ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle kuntu halfen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmen fekâle ya gulam ihfazillâhe yahfazke ihfazillâhe tecidhu tücâheke ve izâ se'elte fes'elillâh ve izâ ista'ante festa'in billah. Ravâ Tirmizi ve sahhahu ve kâle hasenun sahih diyerek bunu da bu şekilde manasıyla beraber ezberlemiş olacağız. Altıncı hadisimizde okuyalım. Ondan sonra 11'de zaten bitiyor şurada. Pazar gününden sabahına bitirmiş olacağız. Siz önden ezberleyebilirsiniz tabii. Bunları şeyde paylaştık. Bugün yeniden paylaşayım ben PDF'lerini. Ses kayıtlarında yapıyorum. Buraya kadar yetiştiririm inşallah.
Evet, 6. hadisimiz Ve an Sehl ibn Sa'din radıyallahu anhuma, yani Sehl bin Sa'd'dan rivayet edildiğine göre gale, o dedi. Câ raculun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam, nekre olduğu için bir adam, herhangi bir adam peygambere geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Fakale, dedi ki adam, ya Resulallah, dülleni ala amelin. Delle alale dedik, göstermek, öğretmek. Yani şu diye göstermek manası da var, öğretmek. Dülleni ala amelin. Bana bir amel göster, bana bir amel öğret. İzâ amiltuhu, ben onu yaptığım zaman ahabbeniyallahu, hem Allah beni sevsin ve ahabbeniyen nâsu, hem de insanlar beni sevsin. Fakale, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İzhed fid dünya, dünya konusunda zühd sahibi ol. Yani dünyayı umursama, dünyaya takılıp kalma. Buradaki zühd, işte bu esas bu baba adını verdiren şey bu hadis. Zühd sahibi olmak. Zühd, dünyalık elde etmemek değil, dünyalık için çalışmamak değil, dünyalığı, dünyanın kendisini kalbine sokmamak. İzzet fit dünya, dünya konusunda kalbine sokma, kalbine sevme, öyle yani kuvvetli bir sevgi olmasın, ahireti mahvedecek bir sevgi olmasın manasınadır. Yuhibbekallah. O zaman Allah seni sever. Dünya konusunda tamahını kesersen, hırsını kapatırsan, oraya tamamen kapılmanı engellersen Allah seni sever. Vezhed, bir de ne konusunda zühd sahibi ol? Fîmâ inden nâs. İnsanların yanında olan, me ismi mesul olan şeylerden, yani ellerinde olan şeylerden, makamlarından, mallarından, paralarından, ailesinden, çocuklarından vesaire, bunlardan da hırsını kapat. Bunun elindekileri ben almam lazım, bunun makamına ben geçmem lazım diye hırsını, her insan içinde doğal olarak bu hırs da var. Bunu dizginle, bunu durdur, bunu kontrol altına al. Yuhibbeken nas, İnsanlar da seni sever. Çünkü insanlar bildiği zaman senin elindeki olanlarda bu adamın gözü yok. Yani gözün olmasın da diyebiliriz burada. Dünyada gözün olmasın ki Allah seni sevsin. Dünyada gözün olmasın ki Allah seni sevsin. İnsanların elde ettiklerinde de gözün olmasın ki insanlar seni sevsin. Bunun yolu budur diyor. Bu gerçekten de böyledir. Yani insanlar ellerinde bulundurdukları şeyler konusunda sana güvenirlerse, emin olurlarsa, bu adam kesinlikle böyle bir şey yapmaz dediklerine elbette herkes sever. Müslüman ve gayrimüslim olmasına bile bakmazlar. Bu konuda güvendikleri kısım insanlara mutlaka severler. Bu yüzden oldukça önemli. Ravahu İbn-i Mace. Kütüb-i Sitte'nin son kitabıdır bu. Sonradan tereddütle konulmuş. Yani tartışmayla, hatta biraz da zaman almıştır. Birkaç asır almıştır. Bu konulsun mu konulmasın mı, 6. kitap hangisi olsun diye. En sonunda karar kılınmış. Neredeyse bütün alimlerin kabulünü görmüş artık. Sebeplerden bir tanesi de yani kabul edilmeme sebepleri başlangıçta. Tereddüdün sebebi İbn-i Mace'de fazlasıyla uydurma hadis var. Diğer şeylerden fazla. Diğerlerinde 3-4 tane 5 tane çıkarken İbn-i Mace'de 10, 20, 30 tane ne kadar artık varsa çıkmış ama onun da tabii 20-30 tane desek bile bunun 4500 kadar hadisten olduğunu düşünelim. 4500 hadis içinde böyle 20 tane uydurma hadis var diye kitap çöpe atılmaz. Zaten onlar tespit edilmiş ve hadisler geçtiği zaman hemen arkasına söyleniyor. Evet, bu alimimiz de diğer 5 alimimizde olduğu gibi 6 alimimizin tamamı nerede yetişiyor? Az önce paylaştığım Kazakistan haritasında görünen Mavera Nehir dediğimiz yerdeki alimlerden bunların hepsi. Kütüb sittenin alimleri tamamı oradan. Sadece içlerinden bir tanesi İmam Müslim Arap asıllıdır ama oraya yerleşmiş o da. Orada Türkler ve o zamanki hangi milletler varsa Farslar var. Daha çok Türkler yalnız çoğunluk olarak. Onların içinde yetişmiş. İbn-i Mace de onlardan birisi. O yüzden bütün Arapça kelimeler sonu harekesi yazılırken bununki genelde yazılmaz. Şu şekilde görüyorsunuz cezim şeklinde. Sadece C'nin harekesini korumak için H konmuştur. Bazılarında bu da Arapçalaşsın diye İbn-i Mace T diye kapalı T yazılır. O yüzden şaşırmayalım. Yani ikisi de doğru. Hatta Arapçalaşmış olması daha uygun. İbn-i Mace T diye okunması daha uygun. Bu da yanlış değil. Ve senedu hasen. Bunun senedi de hasendir. Hasen dediğimiz gibi normal şartlarda yani itikadi bir konu olmadığı sürece ehli sünnet ilgilendirip ilgilendirmeyen bir konu, böyle bir şey yok burada. Ameli bir mesele, ahlakla ilgili mesele. O yüzden hasen şeydir. Hadis, hasen hadis sahih ile zayıf arasında ama sahih tarafa daha meyillidir. Çünkü ravileri, rivayet edenleri sağlamdır. Sadece içlerinden bir tanesinin hafızası %100 diğerleri kadar kuvvetli değildir. O yüzden hasen deniliyor. Yoksa şeyle ilgili bir sıkıntımız yok. Sağlam olmasıyla ilgili, sağlıklı sayı olmasıyla bir sıkıntımız yok bunun dışında. Dolayısıyla bu delil olarak kullanılabilecek, hayatımıza rehber olabilecek hadislerden bir tanesidir. Buna dikkat edeceğiz. Evet, neydi? Baştan bir daha hatırlatalım. Ve an Sehl ibn Sa'din. Sehl bin Sa'd'dan rivayeti göre radıyallahu anhuma gâle, o şöyle dedi. Ve an Sehl ibn Sa'd radıyallahu anhuma gâle. Câe raculun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle. Bir adam peygambere geldi ve dedi ki ya Resulallah dülleni ala amelin izâ amiltuhu ehabbeni Allahu ve ehabbeniyen nâsu. Bak gözümüzü canlandıracağız. Adam ne demiş? Ya Resulallah demiş. Adamı şu anda gözümüzün önünde canlandıralım. Geldi adam, selam verdi. Peygamberimizin huzurunda oturdu. Genelde ayakta şey yapmazlardı. Saygıdan dolayı hani ayakta durmayı değil. Genelde otururlardı. Diz çöküp otururlardı. Dedi ki ya Resulallah Dülleni ala amelin izâ amiltuhu ahabbeni Allahu ahabbeni nasu. Ya Resulallah, bana öyle bir amel göster, öğret ki ben onu yaptığım zaman Allah da beni sevsin, kullar da beni sevsin. Yani insanlar da beni sevsin. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki İzhed fit dünya, dünyada gözün olmasın, yuhibbekallah, ki Allah seni sevsin. Vezhed fîmâ inden nâs, İnsanların ellerinde olandan da şeyini kes. Onlarda da gözün olmasın. Yuhibbeken nâs. İnsanlar da seni sevsin. Ravahu İbn-i Mace senedin ve Ravahu İbn-i Mace ve senedu hasen diyerek bitiriyoruz. Bakın bunu kendimize verebildiğimiz zaman gözümüzde kapatıp canlandırabiliyorsak, sahneyi canlandırabiliyorsak ezberlemesi çok hızlı, çok kolay olur. O yüzden bu şeylerden sonra sık sık diyorum. Bir deneyin, bir tanesini bir deneyin. Genellikle hemen şeyler yani 2-3 kişi yazarsa bize, bana da özelimde mutlaka yazın. Kaç dakikada ezberlediniz, kolay oldu mu, faydası oldu mu diye. Tecrübenizi yani denediğinizi benimle paylaşın manasına diyorum. Daha çok sizi motive etsin diye. 2-3 kişi yazarsa, 3 kişi yazarsa bunun 2 tanesi hocam işte öyle kolay değil, bizim derdimiz var, odaklanamıyoruz falan. Bu mazeretleri bir kenara bakalım. Deneye deneye, zorlaya zorlaya bu iş olur. Kendinizi zorlamadan tabii ki yatarak yan yatmışsınız. Oradan böyle bir deney olmaz tabii ki. Kahveye koymuşsun masanın üzerine. Bir taraftan birisine laf yetiştirmeye çalışıyorsun. Chat yapıyorsun. Bir taraftan şeylere surf yapıyorsun. Arada acaba bugün haberlerden oldu. Politik gelişmeler nedir? Şeyler ayaklanmalar ne aşamaya geldi? Dünyada ne oldu? Filistin ne oldu? Bunlara beraber bir taraftan bunu ezberlemiş olmaz tabii ki. Bütün şeyleri kapatacaksın dünyayı. İzhet dedi bak burada ne diyor? İlişkini kes, kopar. Sadece bir yere odaklan. Dünya ile irtibatın şey olmasın. İçine koyma şunu. Çıkar, bir hayatından çıkar. Yuhibbukallah, ki Allah seni sevsin diyor. Sonra insanların ellerindekinden de gözünden çıkar. İnsanlar seni sevsin dediği gibi Allah Teala şirk kabul etmiyor. Ortak kabul etmiyor. Şu da yanında olsun kabul etmiyor. O yüzden bunu ne kadar başarırsak ezberimiz, ilmimiz o kadar kuvvetli olur. Bugünkü başaran, bizim programımızda başaran insanların genel özelliği böyle. Evet, 7, 8, 9, 10, 11. Bunları inşallah bugün de gönderebiliriz. Belki yapabiliriz. Şu şeyden itibaren. Bunlar zaten kısa hadisler. 7'den itibaren. 6 tanesi bitirmiş olduk. 5 tane kaldı. Onları 2 derste bitireceğiz inşallah.